Hani biz söz almıştık peygamberlerden, senden, Nûh'tan, İbrahim, Musa ve Meryemoğlu İsa'dan almıştık hepsinden sapasağlam bir söz. Sorguya çekmek amacıyla doğruları doğruluklarından ve hazırlamıştır inkârcılara elem dolu bir azabı da. Ey inananlar! Hatırlayın Allah'ın nimetini size bahşettiği. Hani gelmişti bölükler de göndermiştik onların üzerine bir kasırga ile sizin görmediğiniz askerleri. Allah'tır gören zira yaptıklarınızı daima. Hani gelmişlerdi size hem yukarıdan hem aşağıdan. Hani kaymıştı gözler ve dayanmıştı gırtlaklara yürekler. Geliyordu zihinlerinize Allah'ın yardımı hakkında olumsuz düşünceler. Müminler işte orada tabi tutuldular bir sınava ve uğradılar bir sarsıntıya, şiddetli bir sarsıntıyla. O sırada diyordu münafıklar ve kalplerinde hastalık bulunanlar, demek bulunmuş vaatte Allah ve elçisi bize, bizi aldatmak için sadece. Onlardan bir grup demişti: Ey Medine ahalisi! Dayanma gücünüz yok sizin. Haydi geri çekilin. Onlardan bir grup izin istiyordu peygamberden. Şöyle diyerek hem de: Savunmasızdır evlerimiz gerçekten. Oysa evleri savunmasız değildi. Onlar istiyorlardı gerçekte firar etmeyi sadece. Eğer girilseydi üzerlerine Medine'nin her tarafından, sonra istenseydi onlardan ayaklanma çıkarmaları, kolaylıkla ona yanaşırlardı. Hiç gecikmezlerdi hem de. Söz vermişlerdi oysa önceden Allah'a, arkalarını dönüp kaçmayacaklarına. Ama mutlaka çekilecekler sorguya, verilen sözden Allah'a.